E, dünyadaki bütün rejimler sıkışınca otoriterleşirler. Ya silaha sopaya sarılırlar ya da dine sarılırlar. E, bugün Türkiye'de maalesef e, otoriter bir rejimin gücünü giderek giderek arttırdığını görüyoruz. E, eminim e, henüz açıklandı mı bilmiyorum ama eminim bu öğrencileri terörist diye açıklayacaklardır. Hatta eminim yapacaklardır.
Öyle bir açıklama yok efendim.
Eminim. E, hatta bir sürü terör örgütü ismi sayacaklardır. E, ve bu terör örgütü ile bu öğrencileri birleştireceklerdir, ilişki kuracaklardır. Tıpkı Boğaziçi'nde yaptıkları gibi. Boğaziçi'ndeki öğrencileri de birçok e, yasa dışı örgüt ismi saymışlardı ve bu öğrencileri terör örgütü olmakla suçlamışlardı. E, ve bu öğrenciler gözaltına alındı ama hiçbir e, somut delile ulaşılamadığı için hepsi serbest bırakıldı. Şimdi devletimizi düşürdükleri durum içler acısıdır, vahimdir. Birincisi bütün dünyaya, gençlere, öğrencilere, yurttaşlara karşı otoriter bir devlet görüntüsü e, veriyorlar. Bu bizim içimizi acıtıyor. Bu bizi hem yurt içinde hem yurt dışında olumsuz yönde etkiliyor. E, ikincisi e, aşırı derecede şiddet uygulayarak bu öğrencilerin seyahat özgürlüklerini kısıtlıyorlar. Bu öğrencilerin bu öğrencilerin anayasadan kaynaklanan anayasadan kaynaklanan e, gösteri ve yürüyüş haklarını engelliyorlar. Anayasaya aykırı davranıyorlar. Ama bütün bunların hesabını halk tabii ki soracak bunlardan.
Sizinle tekrar devam edeceğim ama bir açıklamayı okumama lütfen izin verin.
E, peki.
Sizdeyim tekrar. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, değerli izleyiciler, barınamıyoruz eylemi yapmak isteyen öğrencilerin Ankara'da gözaltına alınmasına ilişkin savcı talimatıyla toplam on iki şahsa yakalama işlemi yapılmıştır. Burada eğer hukuk devletinden bahsediyorsak ve hukukun önünde herkesin eşit olduğunu söylüyorsak, burada savcının kararını uygulayan kolluğa dönük herhalde bir suçlama getirmemiz söz konusu olamaz dedi.
Ee, yani nezaketimi korumaya çalışacağım bu açıklama karşısında ama halk her şeyi görüyor, biz de görüyoruz. Ee, on sekiz kişi hakkında yakalama kararı varsa on iki kişi hakkında elbette ki bu insanlar yakalanmalıdır.
on iki.
Sapla samanı karıştırmamak lazım Hande Hanım. Hakkında yakalama kararı çıkan birisi ne için yakalama kararı çıkmış? Bir kere onu bilmemiz lazım. Yani gösteri ve toplantı yürüyüşü yap, e, ne muhalefetten dolayı. Mesela bana da e, yanlış aklımda kalmaysa on beş tane fezleke düzenlenmişti. Büyük bir çoğunluğu toplantı ve gösteri yürüyüşüne muhalefet. Hepsine de beraat ettim. Şimdi eğer bundan dolayı aranıyorsa ayrı bir şey. Terörden dolayı aranıyorsa devletin bunu bulup çıkarması lazım vesaire. Ama bunlar sürekli suyu bulandırarak masum insanları e, bu şekilde zorbalıkla susturmaya çalışıyorlar. on iki kişi aranıyordu. Niye doksan kişi gözaltına aldın be kardeşim? doksan kişiyi niye gözaltına aldın? Niye bu insanların Ankara'ya girmesini engelledin? Yani bu insanlar Türkiye'de yurt vardı da Bunu bile bile eylem mi yapmaya geliyorlar? Bu insanların içerisinde teröristler sızmış olabilir birkaç tane. Olabilir. Senin görevin, kolluk güçlerinin görevi bunları bulup ayıklamaktır. Ama sen topyekün bir şekilde bunları e, Ankara'ya sokmam dersen biz bu hikayeyi çok gördük. E, çok net hatırlayacaksınız. E, bu zihniyet insan hakları heykelini bile ablukaya almışlardı biliyorsunuz. İnsan hakları heykelinin önünde açlık grevi yapılıyor diye e, devletimizin polisini gülünç duruma düşürerek, barikatlar kurarak insan hakları heykeline bile yaklaşılmasını e, engellemişlerdi. Peki bu öğrenciler haklı mı haksız mı acaba? Yani bunlar hakikaten ortalığı mı karıştırmaya çalışıyor? Bir kere aklı var, akıl var, mantık var. AK Parti zaten eriyor. AK Parti zaten gidiyor. Şimdi kalkıp da e, bunu sırf bir provokasyon için e, yapıyorsa muhalif öğrenciler, bu AK Parti'nin işine yarar. Demek ki gerçekten muhalefet e, eden öğrenciler öyle bir noktaya gelmişler ki artık bıçak kemiği delmiş geçmiş. Bir iki tane e, örnek vermeme izin verin. E, mesela e, Gençlik ve Spor Bakanı bir yandan diyor ki dünyanın en büyük yurt altyapısıyla otel konforunda yurtlar yapıyoruz.
Evet, yurtlarla ilgili de sıkıntıları aslında burada söylemiştik. Siz vardınız yayında.
Diğer reklam, diğer reklam yapıyor Gençlik ve Spor Bakanı. Öte yandan bakıyorum üniversite öğrenci sayısı sekiz milyon. Bunun üç milyon yedi yüz kırk bini örgün öğrenim yapıyor. Yani uzaktan eğitim değil, bizzat okula giderek eğitim yapıyor. üç milyon yedi yüz bin. altı yüz yetmiş sekiz yurtta yedi yüz on dokuz bin kapasite var. Bakın üç milyon yedi yüz kırk bin öğrenci var. Örgün ya şeyde evinde kalanlar yarısı bile olsa hiçbir şekilde yedi yüz on dokuz bin kapasite bunlara yetmiyor. Bir başka oran vereyim herkes anlasın. iki bin ikide yani AK Parti geldiğinde, e, hükümete geldiğinde yurt yatağı yüz öğrenciye ondu. Bakın bunlar benim rakamlarım değil. Yani ben nereden bulacağım da kaç öğrenciye kaç yurt yatağı? Bunlar devletin rakamları. Yani yüz öğrenciye on yatak düşerken iki bin yirmi birde bugün yüz öğrenciye dokuz yatak düşüyor. Son altı ayda, sekiz ayda devlete ait on üç tane yurt kapatıldı. iki bin on sekizden bu yana Kredi Yurtlar Kurumu bütçesi azaltılıyor. En son yüzde on sekiz azaltıldı. Son beş yılda yüz on dokuz yeni öğrenci yurdu yapıldı. Yapanlara teşekkür ederiz. Ancak yüz yirmi altı tane de cezaevi tamamlandı. Şimdi devletin bakışına bakar mısınız? Çocuklar sokaklarda, gerekiyorsa tabii cezaevi de yapılır. Keşke yapılmasa, keşke ihtiyaç olmasa. Ama yüz on dokuz yeni öğrenci yurdu yapıyorsun. Çocuklar açlıkta, kira olmuş e, ateş pahası. Sen bilerek, isteyerek yurt yapmıyorsun. Buradaki, bakın buraya kadar insani, sadece insani boyutta e, çıkarımlar yaptım. Siyasi boyuta hiç girmedim. Bunlar rakamlar.
AK Partili'nin çocuğu da açıkta, C H P'lininki de M H P, herkesin açıkta. Buraya kadar e, yaptığım tespitler ve yorumlar sadece rakamları öne sürdüm ve neden olmadığını e, söyledim. Peki işin siyasi boyutu nedir? İşin siyasi boyutu AK Parti döneminde bilerek, isteyerek öğrenciler yurtlarda barındırılmamıştır. Yani yeterince yurt yapılmamıştır. Ee, sürekli inşaat yapmakla övünen,
Ama bu AK Parti'ye artı değer mi efendim? Bilerek ve isteyerek yurtlarda barındırılmamaları.
bilerek ve isteyerek yurt yapılmamasının nedeni öğrencilerin cemaat yurtlarında kalmalarına yol açmaktır. Açıkça söyleyeyim, benim tespitimdir bu. Çünkü AK Parti yollar, köprüler, tüneller, dehlizler yapmakla övünmüyor mu? Şu kadar trilyonlarca liralık yardım, yardım yaparak ya da yatırım yaptığını iddia etmiyor mu? Yani bir sürü şehir hastanesi yaptığını iddia etmiyor mu? Bakın burada şehir hastaneleri yapan bir e, hükümet, o da ayrı bir konu, tartışılır. Yani iyi yaptı, eline sağlık e, diyeceğimiz yer var, demeyeceğimiz yer var.
Yani iddia etmiyor ama yaptığını söylüyor. Yani şehir hastanelerini yaptığını iddia etmiyor.
Yapıldığını söylüyorum. Yapan hükümet, yok iddia değil, yapan hükümet hiçbir teknolojik altyapı gerektirmeyen yurt mu yapamayacak?
Evet.
Bakın bir hastane yapmak çok zor bir iştir. Altyapısı ayrıdır, teknolojisi ayrıdır, içindeki alet, her şey.
Yani daha fazla yurt da yapabilir diyorsunuz.
Bir yıl içinde, on dokuz yılda değil, bir yıl içinde bütün öğrencilerin barınacağı yurt yapma kapasitesine sahiptir devletimiz. Bu bir tercih meselesidir. AK Parti yurt yapmayı, yeterince yurt yapmayı tercih etmemiştir. Bakın size söylüyorum. Yani AK Parti son beş yılda yüz on dokuz yeni öğrenci yurdu yapmıştır. Teşekkür ediyoruz. Ama bu yüz on dokuz değil, beş yüz on dokuz olsaydı bugün bu eylemler olmazdı.
Tamam, o zaman şöyle mi yani?
Öğrenciler haklıdır.
Evet.
Öğrenciler haklıdır. Öğrenciler anayasadan doğan haklarını kullanmaktadırlar ve mecburen yürümüşlerdir. Üstelik bütçe görüşmeleri var. Sesimizi duyun diye Ankara'ya geliyorlar. Yani öyle sıradan bir eylem değil. Bütçe görüşmeleri sırasında bütün vatandaşlar sesini duyurmak ister.
Ee, Sayın Atıcı şu mu yani AK Parti yurt yapmayı tercih etmiyor.
Yurt istiyor öğrenci, başka bir şey istemiyor.
Çünkü bu çocukları da cemaat yurtlarına doğru yönlendirmek istediği için böyle bir analiziniz var sizin.
Et, yeterince yurt yap. Bu benim yorumum. Bu benim yorumum. Tabii bu benim yorumum.
Peki.
Cemaat yurtlarına baktığınız zaman bakın e, cemaat ve tarikat yurtlarının Türkiye'deki sayısı, resmi rakamı söylüyorum, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yurt sayısından daha fazla. Daha fazla. Şimdi böyle bir ortamda nasılsa öğrenciler yurtlara gidiyor, nasılsa cemaat yurtları var diye siz yurt yapmazsanız bu öğrenciler oraya mahkum kalırlar. Bu benim siyasi yorumumdur. Ha, eminim ki AK Parti'yi savunan arkadaşlarım yok böyle bir şey diyeceklerdir. Bu benim yorumum. Beğenirler, beğenmezler ama ben böyle yorumluyorum. Hı hı.